Erva, iyi ki Zehra yok değil mi? Dondurma partisi yapıyoruz. Çok güzel oldu bu parti. Hmm. Dondurma da çok güzelmiş. Erva, duydun mu? Buralarda bir tane dondurma hırsızı varmış. Bütün dondurmaları alıp kaçıyormuş. Biliyor muydun? Biliyor muydun?
Ne? Dondurma hırsızı mı?
Erva, bu hırsız suratına maske takıyormuş ve kısacık boyu varmış. Evlere girip bütün dondurmaları çalıyormuş. Dikkatli olmamız lazım.
Ne? Maske mi takıyor? Ve çocuk boy bu sizi görürsünüz.
Çok güzel oldu bu parti ama dikkatli olmamız lazım. Hemen birisi gelip evet maskeli dondurmamızı alıp kaçabilir. Dondurmamızı kimseye vermemeliyiz. Evet.
De.
Gelecek mi diyorsun? Bizim evimize mi gelecek dondurmayı çalmaya?
De.
Gerçekten mi? Hii, İnanmıyorum ama bizim sadece bu dondurmamız var. Çalmasın dondurmamızı. Çalmasın. Çalmasın dondurmamızı. Yakala Erva, yakala yakala yakala.